Beni yıkamadan kıyafetlerimle gömsünler, diyen İlyas Salman'dan yeni çıkış, Atatürk ve sosyalizm kırmızı çizgim. Ünlü oyuncu İlyas Salman, daha önce, ateistim. Beni yıkamadan kıyafetlerimle gömsünler, açıklaması nedeniyle çok konuşuldu. Yeni bir çıkışta daha bulunan Salman, kırmızı çizgim Atatürk ve sosyalizm, dedi. Oyuncu İlyas Salman, yaptığı açıklamalarla gündem olmaya devam ediyor. Daha önce, ateistim. Beni yıkamadan kıyafetlerimle gömsünler, sözleriyle sansasyon yaratmıştı. Salman'dan yine çok konuşulacak açıklamalar geldi. Salman, sosyal medyada yaptığı videolu paylaşım ile kırmızı çizgilerini açıkladı. Salman'ın videosuna kısa süre içerisinde çok sayıda beğeni ve destek yorumu geldi. Birçok defa 1 Mayıs mitinglerine katılarak işçi sınıfının yanında duran ve Atatürk'ün değerlerine yeterince sarılamadık, diyen İlyas Salman, kırmızı çizgim Atatürk ve sosyalistliğim, dedi.